Şükürler olsun diyorum ve açacağım. Hazır mısınız? Vlogu açıyoruz. Selam ışıklarım, ben geldim. Umarım keyifleriniz yerindedir. Uzun zamandır yoktuk YouTube'da. Yoktum daha doğrusu YouTube'da. Bir geleyim artık dedim. Bugün evdeyiz. Full ev vlogu çekeceğiz. Dedim ki neden çekmeyelim. Öyle. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada bu süreçte, yani vlog çekmediğim süreçte bir iki tane vlog çekmeye çalışma şeyim oldu ama çekemedim. Durun bir dakika, ben geliyorum bir saniye. Ufak bir yer değişikliğine gitmemiz gerekti. Çünkü odamda <laughs> annem temizlik yapma kararı aldığı için mecburen mutfağa geçtik. Neyse, kahvemi zaten yapmıştım. Burada dökmeden gösterebilir miyim? Burada kahvem var efendim. Öyle yani, dedim ki bugünü beraber geçirelim. Yani birkaç tane evet vlog denemem oldu ama çekemedim. İşte bir ara sabahladım ben gene, hani hiç uyumadım bir gün boyunca. Onu çekmeye çalıştım, çekemedim falan. Çok saçma sapan bir sistemde ilerledim. Dedim ki artık bugün evde bir vlog çekelim. Hani bacım artık bir vlog çekme zamanı gelmişti. Hazır tüm gün de evdeyim ve güzel bir şekilde her şeyimizi halledelim dedim. Öyle. Vlog'a hoş geldiniz tekrardan.
Hani asla şey yapamadım o an, ciddiye alamadım. Tamamen rüyadayım, çok mutluyum falan.
Ey, sorunlar biter, sorunlar gelir.
Şahsen kendi kısmıma gelene kadar arkadaşlarıma dinletirim. <laughs> Ama onun dışında kendim performansıma çok memnun değilim.
Gittiğinde ağlamıştım ama kurtulmuşum. Aşkım sana
Azıcık Big Five hakkında konuşmak istiyorum. <laughs> Çok izniniz olursa bir dakika sesimi düzelteyim. Big Five hakkında konuşalım biraz. Şimdi şöyle, ben izledim. Şu anda işte gördüğünüz gibi 8. bölümdeyim. Güncele yetiştim sayılır yani. Bir bölüm sonra günceldeyim bunu bitirdikten sonra. Şöyle bir detay var. Arkadaşlar bu programın editini kim yapıyor bilmiyorum. Edit çok kötü yani 7. bölüm olması lazım. Çok kötü bir edit var. Yani birinci sezonu, yani Manifest'in çıktığı sezon çok çok iyiydi. Yani editlerine falan hayran kalmıştım. Bunu böyle bir bölük pörçük gibi, neyse. Favorilerimi söylemek istiyorum. Şimdi benim kesin ilk 15'te gördüğüm 4 ya da 5 tane aday var. Birincisi Damla. İkincisi Fatime. Sibel.
Aa, diğer kızın adını unuttum. Neydi o diğer kızın adı?
2,000 years later.
Neyse işte bu üç aday kesin aklımda kalan bunlarmış şu anda. Bunlar benim için net olarak ilk 15'te. Tamam mı? Onun dışında çok koçlar bu arada çok iyi. Yani dans koçlarına bayılıyorum. Burcu Hoca'ya bayılıyorum. Ben Burcu Hoca'yı şeyde de çok seviyordum. Manifest'in çıktığı sezondayken birinci sezonda da çok seviyordum. Benim sadece şu anda sevemediğim tek şey tartışması şey oldu ya. Editi oldu. Yani bana kalırsa normal bir televizyon programının editi nasıl yapılıyorsa o şekilde edit yapılması gerekiyordu. Ama o kadar amatör bir şekilde bir şey vardı ki 7. bölümde. Hani ya insan şeyin sonuna, hani bölümün sonuna bir bitiş şeyini koyar. Bir ara şey yaptım. Telefona bakıyormuşum. O anda da Big Five devam, yani şeyde devam ediyor arka planda. Saçımı asla rahat bırakmayacağım değil mi? Oynamayacağım bir daha bununla. Düzelteyim, tamam. Bitiş bitmiş ve farklı bir videoya geçti bilgisayar otomatik olarak, yani YouTube. Abi diyorum ki Allah Allah, bu niye buna geçti? Ben mi bir yerine bastım falan derken bir döndüm geriye, bölüm bitmiş. Bölümün bittiğini de anlamıyorsun bir noktada. Hani bunlar bana kalırsa çok büyük eksiler. Bu arada bilmiş bilmiş de konuşmayayım da şimdi yani hani çok da bir şey yapıyormuşum gibi. Sen ne editliyorsun dersiniz bana, haklısınız bu arada. Ben de öyle çok aman aman bir edit yeteneğine sahip değilim de. Yani böyle bir programın çok yüksek kalitede bir edit yapması lazım. Yani amatör edit olmaması lazım. O yüzden diyorum. Onun dışında kızların çoğunu seviyorum. Bir tek Kübra'ydı galiba. O kız bana birazcık itici geliyor. Şimdi seven çıkar falan. Ama yani yapacağım bir şey yok. Abi saçımı tamam rahat bıraktım. O kız bana aşırı itici geliyor, bilmiyorum. Aynen yani. Şimdi rap görevinin altından da bence kalktılar. Anıl Piyancı ile ben de tanışmak isterdim bu arada. Şimdi dans görevinde ne olacak çok merak ediyorum. Bir an önce 9. bölüme geçeyim diyorum falan yani. Aynen. Yani Big Five hakkında da düşüncelerim bu yönde. Genel olarak Sibel, Fatime ve Damla'yı, bir şey değil mi? Sibel, Fatime ve Damla net olarak bence grupta da olacak. Yani.
Few moments later.
Gidiyoruz gençlik. Nereye gidiyoruz diye soracak olursanız azıcık da bir dakika dur. Bir şey aramam lazım şu anda. Düzgün bir köşe. Burası iyi. Şeye gidiyoruz. Dışarı yürüyüşe. Ne uzattım be. Dışarıya yürüyüşe gidiyoruz. Azıcık dedim hava alayım. Bir çıkacağım birazcık. Bir gezelim dedim. Gezmeyeceğiz de işte bir kulaklıkla bir yarım saat, bir saat bir yürüyeceğim. Sonra eve geleceğiz ve kitap okuyacağız. Sonra da yemek yememiz lazım. Yemek yiyeceğiz muhtemelen. Evet. 7 gibi 8, 7 akşam yemeğini yedikten sonra da ders çalışacağız. Hı. Tamam oldu şimdi. Şimdi dışarı çıkalım birazcık hava alalım. Bu arada Big Five'ı son bölümü hala izlemedim. Çünkü bilmiyorum, böyle bir şey yaptım. Kendi kendime takılasım geldi ve ayakkabılarım nerede? Buradaymış. Öyle bir kendi kendime takılasım geldi ve ben de dedim ki tamam o zaman birazcık telefonda takılayım. Ve telefonda takılma kararı aldım. Subway Surf oynadık. Şimdi yürüyüşe çıkıyoruz. Big Five'ı bitiririm diye umut etmekteyim. Bu arada hava da çok güzelmiş. Hani o yüzden sırf dışarı çıkıyorum yani. Ayakkabılarımı ters koydum. Tövbe yarabbim. Cin. <laughs> Neyse. Bakayım kapının arkasında anahtar var mı? Anahtarımız yok. Anahtarımı görüyor musunuz? Şıngır şıngır. Yani. Annemle babam diyor ki bu anahtar... Annemle babam bir şey demiyor da çantaya bir koyuyorum. Yemin ederim sadece bunun ağırlığı oluyor. Ama seviyoruz. Ben dışarı çıktık geldikten sonra sizi unuttum. Yani gerçekten unuttum. Neyse, uzun zamandır vlog çekme işime veriyoruz. Şöyle bir şeyimiz oldu. Big Five'ı hala izlemedim. Gördüğünüz üzere Taşacak Bu Deniz'i izliyorum. Çünkü çok güzel. Vallahi ya bu bölüm bomba olacak. Gözümü ayırmadan izleyeceğim muhtemelen. Bittikten sonra da inşallah uykumuz gelmez ve ders işleriz. Ders çalışırız. Çünkü bugün gerçekten çalışmadım dersimi. Instagram'dakiler şu anda benimle dalga geçiyor. Instagram'dan gelenler. Sanki normalde <laughs> çok çalışıyordun da şu an çalışmıyorsun gibi.
Diyorlar. Haklılar, bir şey diyemiyorum.
Annen babanın öcünü almak istedi.
Onda saçımla hala oynayıp duruyorum. Yağlandı bugün bak komple sabah temiz saçla uyandım, şu an yağlı yani.
Senin suçun yok.
Oynamamdan dolayı. Neyse işte. Bölümü izleyeceğiz.
Koçarıyla bizim günahımızın bedelini sen aldın.
Bölümü izlerken de beraber olalım. Belki ders çalışmayız, emin de değilim.
Adile sen. Bu hata mı?
Kitap da okumadık bu arada.
Yok.
Geldiğimizden beri Müge Anlı izledim.
Sevdaydı.
Bir de bu. Sen benden ne istiyorsun kızım?
Sen orada mıydın?
Sabır, sabır.
Jandarma abi, jandarma abi ne olursun
Bir şey diyeceğim. Şu anda herkes yatacak da, dur yatıyor da. O nasıl bir bölümdü? Tam olarak bir saniye sizi bir tripoda sağlayıp konuşamıyorum. Bölüm benim Türkçemi tamamen yok etti yani. O nasıl bir bölüm yani, bu kadar büyük ters köşe yemeyi gerçekten beklemiyordum. Ben hani hatta şey diye sevinmiştim. Yaşasın. İşte çok uzun süre beklemeden sonunda hani bir Türk dizisini uzatmayacaklar ve her şey açığa çıkacak diye sevinirken ne yaptınız siz bize ya? Abi sinirlerim bozuldu şu anda. O bölüm sonu neydi? İkincisi çocuğu niye kaçırdınız? O çocuğu niye kaçırdınız? Abi, güvendiğimiz DNA testi yapılacak yer laboratuvara, güvendiğimiz laboratuvara <laughs> karlar yağdı. Kadıncağıza da bir şey demiyorum da. Abi kadıncağıza da derim aslında, biliyor musunuz? O adını hatırlamıyorum şu anda. Allah onu kahretmesin. Şunu demek istiyorum. Sen Koçer Adil'e, işte abin ikizine, abin de değil ikizine söylesen böyle böyle benim çocuğum kaçırıldı diye. Tam nasıl tehdit edildiğini bilmiyoruz ama söyle, tamam mı? Sonra da git açıkla yani. Niye söylemedin? Bir şey, şu anda deli gibiyim değil mi? Şu an bölümü izlemeyenler, Taşacak Bu Deniz izlemeyenler, bu ruh hastası neyden bahsediyor diyor. Haklısınız ama şu an gerçekten de delirmiş durumdayım. Hani abi siz gerçekten Üf, bir an önce öğrensinler istiyorum ya. Hayır. Eleni'ye de kıyamıyorum. Hani böyle diziye girip Eleni'ye senin annen Adil ve Esme demek istiyorum artık. Hani fragmanlarda o kadar güzel. Bakın o kadar güzel şey yaptınız ki bize umut verdiniz ki şu anda dipteyiz sizin yüzünüzden. Cuma akşamımızı zehir ettiniz bölüm sonuyla. Böyle saçım başımı yolmaya başlamıştım artık en son ben. Neyse, genel olarak <laughs> Taşacak Bu Deniz şeyine giriş yapacağım. Yorumuna giriş yapayım. Instagram'da birazcık bahsetmiştim. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız edin. Neyse. Genel olarak dizi saçmalıklarla dolu mu? Allah var dolu. Ama benim için aranan Wattpad klişesi. Wattpad klişesi de tam denir mi emin değilim. Ama gayet bir içim sıcacık yapan ve aileyle izlenebilecek dizilerden biri. Diğeri de neydi? Uzak Şehir diyorlardı galiba aile dizisi diye. Hani Uzak Şehir'i annemlerle izliyoruz arada. Ona bir şey diyemem de. Neyse. Oruç. Allah seni bildiği gibi yapsın. Hani Oruç'cum bakın araya bir yorum katacağım. Ben Burak Yörük'ü çok seven bir insan değildim. Bu Sibel'le çıkmaya başladığı dönemlerde vesaire. Bu dizide adam bana o kadar samimi ve içten geliyor ki hani ilk başlarda Oruç'u sevdim o yüzden mi? Hani Burak Yörük'e olan bakış açım mı diye bir şey anlamadım. Gerçi Oruç'u da artık sevmiyoruz. Allah onu kahretsin. Çocuğum <laughs> düğünümüze davetlisiniz dedi ya. Oruç. Elime düşme. Elime düşme çocuğum. Sen benim elime düşme. Seni geberteceğiz. Haberin olsun. Sen ruh hastasının tekisin. Bunu diyeyim yani. Ruh hastası da demeyeyim şimdi. Yani bir iki bölüm sonra pişman olacak ve sürünecek. Umuyorum ki evlenmezsin. Evlenirsen çarkına. Haberin olsun. Adil'im. Ay Adil de çok şey. Birinci bölümün başından beri Adil'e zaten ben düşüyorum. Adil'in arkadaşını Ethem diyeceğim ya. Ay adamın adını unuttum şu an dizide. Dayıoğlu dediği kişinin adını unuttum. Bağımlı olduğu dizinin karakterlerini bilmiyor. Neyse.
Çok konuştum. Yani 10 dakikadır ne, 5-10 dakikadır ne konuşuyorum ben bilmiyorum. Neyse. İşin özü seviyorum. <laughs> Yani bu arada yalan yok. İlk çıktığında çok büyük dalga geçmiştim. Hani bu dizinin fragmanı ne diye. Şu anda hani <gasps> ne olursunuz öğrensinler artık deyip bölüm başına kitlenmem de ayrı bir olay. Rezil kepazelik. Neyse. Big Five'a tekrar gelecek olursak, bu arada derste çalışmadı farkındasınızdır. Artık yarına Allah'a emanetiz. İnşallah çalışırım bacım. Umut ediyorum çalışacağım diye. <sighs> Big Five'da da favorilerimi söyledim. Burcu Hoca'yı sevdiğimi söyledim. Yani genel olarak bence artık kaçıncı derste olduklarını, kaçıncı artık tam olarak haftaya giriş yaptığımızı falan bence ne olmalıydı biliyor musunuz? Ya Big Five hakkında da şöyle bir genelleme toparlayayım o şeyimi de. Big Five'da da şöyle olmalıydı. Birinci sezon, yani manifesti yaptıkları sezondaki gibi hafta hafta böleceklerdi. Yani ders ders yapacaklardı bence. Hem haftaları ve kaçıncı ders olduğunu bilsek kızların gelişimini ona göre konumlandırabiliriz ya da bu evet çok iyi gelişmiş, Burcu Hoca haklı ya da hocalarımız haklı, koçlarımız haklı diyebiliriz gibime geldi. Evet, yani bu şekilde düşünüyorum. Çünkü şu anda hani kaçırdım mı o kısmı bilmiyorum. Çünkü ben hangi haftada tam olarak hangi haftadayız, kaçıncı dersindeler bilmiyorum. Bir de bazen oluyor ki bazı kızları daha yeni yeni görüyoruz. Ya 9. bölümü izleyeceğim. 8. bölümde ya da 7. bölümde olması lazım. Daha yeni bir kızı fark ettim falan. Yani hani, bakın en çok gördüğüm kızlar, gerçi bu arada seviyorum da hani onları da çok görmek istiyorum. Orası ayrı ama Fatime, Damla ve Sibel'i çok görüyorum. Bir iki kız daha var çok gördüm de isimleri şu an aklımda değil. Ha, neydi o? Beril miydi? Demiştim ya size çok görüyorum diye. Sabah. <laughs> Ben hatırlamıyorum kimi dediğimi. Rengini hatırlıyorum. Bir tane mesela hiç, Çinli kız Elif. Elif olması lazım. Elenmesi gerekiyor. Yani çok affedersiniz ama bence yani işinize karışmak gibi olmasın Big Five hocalarım, koçlarım. Bana kalırsa elenmesi lazım.
Çok sönük kalıyor diğer kızların yanında ve hani ne dans yeteneği var. Gerçi ben Ayça hakkında da öyle düşünmüştüm manifest döneminde, hani geçen seneki. Yani Ayça'yı da çok yetenekli bulmamıştım. Kız finale kaldı. Ama Elif'te de bilmiyorum. Demek ki gelişim görüyorlar. Bu arada elenenlerin hiçbiri de üzülmedim. Sadece kimdi ya? Bir tane kız kartını verip dışarıda hünküre hünküre ağladı ya. O kızın adını da hatırlamıyorum şu anda. Onun elenmesine bir tık üzülmüştüm. Onun dışında diğerleri gerçekten o Damla mıydı? Damla Eroğlu muydu? O zaten abi torpille geldiğin belliydi. İyi ki elendin, zaten bir şey de beceremiyordun. Onda hemfikiriz. Neyse öyle. <laughs> Çok konuştum gece gece. Çenem düştü. Hem şeyden, Taşacak Bu Deniz'den hem de Big Five'dan böyle bir genel olarak bahsettik. Birazcık da günüme eşlik ettiniz. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Ana itibariyle şurada Instagram hesabım çıktı. Beni gidip Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Diğer sosyal medya hesaplarım da aşağıda açıklamalar kutucuğunda mevcut. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanala lütfen abone olun, videoyu beğenin, yorum yapın. Sizi seviyorum. Bye bye.